Rüyada nakkare dümbelek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nakkare dümbelek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada nakkare dümbelek görmek. Nakkare dümbelek İstanbul Türkçesinde çifte nara denilen nakkare, yani dümbelek görmek, hayırlıdır. Çünkü Peygamberimiz S A V Efendimiz sefere çıktıklarında nakkare çaldırırlardı. Yorumcular bunun tabirinde anlasamamışlardır. Bir kısmı hayra delalet eder, diğerleri de mekruh ve rüyası da. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.